Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapmayı düşündüğüm tarif zeytinyağlı arpacık soğanı. Gördüğünüz gibi birçok malzemeden oluşan arpacık soğanımızı hemen hızlı bir şekilde yapmaya başlayacağız. İlk etapta bunların tüm detaylı açıklamasını, detaylı malzeme listesini videomun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Zaman kaybetmemek adına bunları tek tek söylemiyorum. Hemen zeytinyağlı arpacık soğanı nasıl yapılır başlıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, yemeğimizin ana malzemesi olan arpacık soğanı ilk önce soyarak başlıyoruz. Onu da şöyle yapacağız. Görmüş olduğunuz uç kısımlarını çok fazla böyle derin koparmadan şöyle yırtarak çekeceğiz. Alttan da aynı şekilde. Sonra parmağımızla tutarak en az zayiat verecek şekilde bütün soğanlarımızı soyacağız. Arpacık soğanı bu şekilde soyuluyor. Bu şekilde soyarsak ne oluyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burasını tam koparmadığımız için piştikten sonra dağılma yapmıyor. Ama bizim insanlarımız genelde arpacık soğanı pratik olsun, uğraşmamak için şuradan koparmak yerine şuradan derin koparıyor. Bütün katmanlar görünüyor. Bunu da böyle kesiyor. Ondan sonra bir de şöyle ortadan aşçılar böyle çekiyor. Ondan sonra burayı da kopardığı zaman kocaman büyük bir fira veriyor. Ve gördüğünüz gibi soğandan kalan kısmı bu kadar oluyor. Aslında firemiz sadece şu gördüğünüz kabuklar olmalı. Bu şekilde yanlış ucundan kopararak yapacağız. Bir kere daha gösteriyorum. Soğanımızın ucundan koparacağız. Gördüğünüz gibi bütün bağ dokusu tutuyor soğanımızı. Ardından dış kabuğunu uğraşacağız biraz belki ama şöyle ince bir şekilde dışını soyacağız. Piştikten sonra soğanımız tane tane dursun, parçalanmasın. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapacağız. Yani ondan sonra da yıkayacağız. Diğer kuru soğanımızı, sarımsaklarımızı aynı şekilde ayıklayacağız. Domatesimizi de mutlaka soyacağız. Şimdi ben bütün soğanları, arpacık soğanlarımı tek tek itina ile soyacağım. Sonra da yıkayacağım ve başlayacağız videomuzu çekmeye. Evet kıymetli arkadaşlar, gördüğünüz gibi arpacık soğanımızın soğanını ayıkladım, yıkadım. Bir adet kuru soğanımı soydum. Bir adet domatesimi soydum ve bir kelle sarımsağımdan da bu kadar taze sarımsak çıktı. Buradaki arpacık soğanlarım şu anda Mayıs'ın 29'u bugün itibariyle 2022 yılındayız ve bunları taze arpacık soğanı ve taze sarımsaklardan meydana getireceğim. İleriki yıllarda kim ne zaman bu tarifi görür, yapar. En iyi arpacık soğanı zeytinyağlı tabii ki taze arpacık soğanı ve taze sarımsaktan olandır. Bunu da ayrıca bir tarihe not olarak düşeyim ve şimdi kalan bu malzemelerimi doğramaya geçeyim. Zeytinyağlı arpacık soğanda bir adet kuru soğan kullanacağız. Onu da yemeklik olarak ince bir şekilde doğrayacağız arkadaşlar.
Bu şekilde soğanlarımızı doğrayalım. Domatesimizi şöyle, çok ince olmasına gerek yok. Arpacık soğanımız olduğu için şöyle gelişi güzel iri zar şeklinde doğrayabiliriz. Bir adet kullanacağız. Sarımsakları bütün de atabiliriz içerisine. Fakat şöyle tahtamızı alalım. Eğer iri ise şöyle ortadan ikiye bölelim. Hem de lezzetleri, rahiyaları arpacık soğanımızın içerisine geçsin. Yemeğin en sonunda kullanacağımız dereotunu da şöyle tahtamızı aldıktan sonra çok ince olmayacak şekilde ben onların dallarını tek tek ayıkladım. Odunsu saplarını attım. Şöyle yarım santim kalınlığında doğrayalım. Bunu en son ekleyeceğiz. İçerisinde kararma yapmasın, yeşilliğini korusun. Evet arkadaşlar, zeytinyağlı arpacık soğan için öncelikle yapacak olduğumuz tenceremizi karar veriyoruz miktarına göre uygun olan ebatta bir tenceremizi alıyoruz. Yarım çay bardağına yakın yaklaşık 3-4 yemek kaşığı zeytinyağımızı ekleyeceğiz. Isınmasını bekleyeceğiz. Yağımız ısınır ısınmaz veya ısınmaya yakın bir adet ince doğradığımız soğanı ekleyeceğiz. Burada bir detay veriyorum. Bu tarife erişenler farklı olsun diye değil, gerçekten böyle olması gerektiği için bir çay kaşığı toz şekerimizi beraber ekleyeceğiz. Ne yapacağız? Bunu 5 dakika kadar bu şekerle beraber karamelize olmasını sağlayacağız. Dakikada burada tutabilirsiniz. İyi ısıda, orta ısının üzerinde bir ısıda 5 dakika toz şekerimizle beraber kuru soğanımızı karamelize edeceğiz. Evet arkadaşlar, tam 5 dakika kadar oldu. Fazla da zaman kaybetmeden hemen kuru soğanımızı ayıkladık. Yaklaşık burada 400 gram kadar kalmıştır. Hemen ekleyeceğiz. Sarımsaklarımızı da ekleyelim. 2 dakika beraber ince soğanla beraber karamelize beraber ileri sağa sola karıştıralım. Hemen ardından bir çay kaşığı domates salçam vardı. Onu da ekliyorum. Şöyle onun da 2 dakika acılığının, çiğliğinin gitmesi lazım. Soğanlarımla beraber 2 dakikada domates salçamın açılmasını sağlayacağım. Evet arkadaşlar, arkasından bir adet defne yaprağımızı, bir adet doğranmış domatesimizi, bir çay kaşığı hardalımızı, bir tatlı kaşığı tuzumuzu, bir çay kaşığı pul biberimizi, bir çay kaşığı ak biberimizi ekliyoruz. Şöyle bir karıştıracağız. Ardından yarım çay bardağı sirkemizi ekledik. Kettle'da kaynattığımız kaynar sıcak suyumuzu ekliyorum. 2 su bardağı. İsterseniz siz bir su bardağı da ekleyebilirsiniz. Ben olsun istedim. Böyle. Şimdi bunu yaklaşık 30 dakika kadar pişmesini sağlayacağız. Kapatıyoruz ve kaynamıyoruz. Kaynayacak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi fokur fokur soğanlarımız kaynamaya başladı. Altını hemen kısıyorum ve bu şekilde 30 dakika kadar ımıl pişecek. Ardından altını kapatacağım ve soğumaya alacağım. En sonunda dereotunu ekleyeceğim. En sonunda da söyleyeceğim. Burada da söyleyeyim. Eğer arpacık soğanımız yoksa Normal kuru soğandan kuşbaşı doğrama şekliyle veya modelinde elma dilimi şeklinde doğrayarak zeytinyağlı soğanımızı, arpacık soğanımızı veya kuru soğanımızı yapabiliriz. 30 dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 30 dakika boyunca arpacık soğanlarımızı şöyle bir ileri karıştırdım, bir geri karıştırdım. Aslında zeytinyağlarda suyumuzu çok fazla koymamak lazım. Fakat ben olsun istedim. Şöyle piştiğine emin olmak için çatalımıza basacağız. Şöyle bıraktığı zaman zeytinyağlımız pişmiş demektir. Zaten 30 dakika sonunda da pişmemesi mümkün. Şimdi hemen ocağımızın altını kapattık ve şöyle bir cam kabımız var. Çabuk soğuması için hemen tencereden buna aktarıyorum. Burada soğusun. Ardından dereotunu ekleyeceğim. Zeytinyağlı arpacık soğanımızı yaptık. Kabımıza aldık ve soğumasını sağladıktan sonra içerisindeki defne yaprağını çıkardım. Önceden ayıkladığımız ve yıkadığımız, ardından doğradığımız dereotlarını ekliyorum. Şöyle etrafına, her yerine. Şöyle bir karıştıracağız. Videomun sonunda da söylemiştim. Zeytinyağlı arpacık soğanını normal kuru soğandan kuşbaşı doğrayarak veya elma dilimi doğrayarak yapabiliriz. Dereotumuzu karıştırdıktan sonra da yemek yerken tercih ettiğimiz bir çukur tabağa, meze kabına şöyle görmüş olduğunuz gibi sarımsağından, arpacık soğanlarından, sosundan şöyle üzerine gezdirip afiyetle yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber zeytinyağlı arpacık soğan nasıl yapılır videomuzu çektik. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve çok da beğenirseniz sevdiklerimize iletmeyi unutmayalım. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.